Neredeyim? Oha! Speaker kız. Oha, TV kız. Ay, hepiniz kızsınız. Kamera kız merhaba.
Merhaba Enes, nasılsın? Merhaba Enes, nasılsın, iyi misin? Merhaba Enes, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız kızlar? Ne yapıyorsunuz burada?
Ay iyiyiz, sağ ol. Evet iyiyiz. Çok iyiyiz hem de.
Aa, ne oluyor burada peki? Ne yapacağız?
Ay Enes sen benimle ol, tamam mı canım?
Ha? Nasıl yani? Hey hey. Kimseyle birlikte değilim. Hey hey, durun durun durun.
Ay çekil saçını başını. Ben senin saçını başını, gel buraya.
Ay durun kızlar durun. Durun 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 durun. Tamam, sakin olun sakin olun. Bunun çözümünü buluruz. Durun kızlar durun. Kavga etmeyin, tamam tamam. Gelin buradan kurtulmanın yolunu bulmaya çalışalım en iyisi. Siz de geri karıla kocalarınıza gidersiniz.
Ay o da olur ama sen çok iyisin şu an.
Evet, hepimiz çok iyiyiz. Hepiniz çok güzelsiniz. Ben de çok güzelim.
Aynen çok güzelsin. Evet çok güzelsin.
Evet biliyorum, hepimiz güzeliz. Hadi buradan kurtulmaya çalışalım bence. Etrafta adalar var. Adalara gidelim ve buradan kurtulalım.
Evet Enes benim.
Kimsenin değil, öyle değil.
Hayır benim.
Ya öyle değil yani.
Ay hayır ya, benim olsun.
Ya durun, yine başlamayın. Bak bak bak. Yine başlamayın. Hop hop hop. Hey.
Ay yeter be. Vallahi yeter bak şu, vallahi keseceğim hepinizi.
Durun kızlar, sakin olun. Kimse kimseyi kesmesin. Hepiniz aynı takımdasınız, arkadaşsınız. Gelin şu bunları kıralım bir. Bu odunlarla birlikte şuralara gitmeye çalışalım.
Bu ortadakini kıralım be.
Kıralım.
Evet ortadakini kıralım. Aa tekrar geldi.
Tekrar nasıl geldi? Aa, vallahi tekrar geliyor kızlar. Süper. Ha, bu sınırsız blok gibi bir şey aslında. Kırın kızlar kırın. Herkes kırsın bakalım. Bir bakalım burada neler çıkacak. Ay bir durun ya.
Ay gel buraya, senin saçın başını yolarım ha. Tamam sakin ol TV kız.
Allah Allah. Durun bir sakin olun.
Ay Enes ben en akıllılarıyım değil mi kamera kadın olarak?
Evet sen akıllısın. Bunlar da çok akıllı.
Ay teşekkür ederim. Ben akıllı mıyım?
Sen de akıllısın TV kadın.
Ya beni kesme artık bak, yeter bak.
Ya dur speaker kadın, sakin ol.
Bunu öldüreceğim ben, az kaldı yani.
Durun, kimse kimseyi öldürmesin bir. Gelin bir şu adaya gidelim. En yakın adamız burası. Ben yolu çekiyorum size. Ha, siz de beni arkamdan takip edin. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım. Acaba bloğum yetecek mi? Bir de dikkat edin, köpek balığı olmasın. Ay dikkat edin.
Ay köpek balığı mı? Ay kurtarın. Ay beni de kurtarın ayol.
<laughs> Durun durun. <laughs> Ya durun, kimse şu an sizi kurtaramaz. Yukarı çıkın yoksa boğulursunuz bakın. Boğulursanız bir daha da dönüşü yok bunun ha.
Ay tamam tamam. Kızlar öldürmeyelim birbirimizi. Enes canım benim.
<laughs> Yolu yapmaya çalışın kızlar. Yola birlikte gidelim. Heh, süper. Kamera kız gidiyor, bak bak bak. Hop. Ah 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 hop. Oh, oh. İnşallah köpek balığı falan yok. Ne var? Aa, çikolata çıktı. Aa, bot çıktı kızlar. Neyse ben gidiyorum kızlar. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Ne oluyor be? Neyse kızlar ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın, oldu mu? Hadi görüşürüz kızlar.
Gidemezsin Enes bizi bırakıp. Evet gidemezsin. Evet gidemezsin bu arada.
Aa, nasıl yani? Botumu koyayım da gideyim ben. Hadi görüşürüz kızlar ya. Ah ah tamam tamam. Allah Allah. Dur bir dakika, gitmiyorum. Ben de şuradan gideyim en iyisi.
Gidemezsin.
Giderim giderim, şuradan şöyle atlayayım. Aa, Tekrar koyayım. Tekrar koydum. Ah, şimdi bineceğim. Hayır. Hayır.
Gidemezsin Enes. <laughs> Bizim ol.
Yahu. Nasıl ya? Benimle birlikte bir kişi daha gelebilirdi.
Hayır, hayır. Ben gidemezsem kimse gidemez.
Ne oluyor?
Enes çaktırma, biz gidelim seninle. Hayır gidemezsin Enes, ben gideceğim.
Durun durun, tamam tamam tamam. Kimse gitmiyor, kimse gitmiyor. Kimse gitmiyor ya. Ben buradan nasıl kurtulacağım? Neyse gelin kızlar. Evet, şimdi hangi adaya gidelim? Nasıl isterseniz. Baltamız da var artık. Burada odunları kırıp diğer adalara da gidebiliriz. Aha, yemek de çıktı. Yemek lazım olsa.
Evet, bence diğer adalara gidelim.
Evet, hep birlikte gidelim ya. Hadi bakalım şimdi diğer adaya. Soldaki şu çimen adasına gidelim bakalım. Çimen adasına ne var? Orayı da çok merak ettim. Gelin kızlar. Hepiniz birlikte gelin bakalım. Neler neler varmış bir bakalım. Şimdi ilk kim yol çekmek ister Enes'e?
Ay ben çekmek isterim tabii ki.
Aa, tamam gel TV kadın sen çek.
Çekiyorum yolu, yaşasın Enes buyur. Hayır ben çekeceğim yolu.
Allah Allah. Neyse.
Al sana bakayım. Ay ben çekeceğim, hayır.
Allah Allah. <laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar ya. Neyse, en iyisi yolu ben çekeyim. Allah.
Hayır Enes'e çektirmeyelim. Enes sen hiçbir şey yapma, otur sadece bizi izle.
Allah Allah, tamam. En iyisi öyle yapalım arkadaşlar. Bunlar rahat vermedi bir türlü. Şuraya da bir tane geri dönüş bloğu koyalım. Evet, süper süper, geldik sayılır. Kamera kadın köpek balığı yemesin seni.
Ay kızlar köpek balığı var şurada.
Ay dikkat edin, çabuk çabuk. Suyun altında köpek balığı gördüm bu arada. Şurada da. Ha, şurada. Neyse dur, çıkalım şuraya. Bakalım.
Enes gel.
Ne var bakalım. Ay, lav ve su. Taş, cobblestone yapabileceğiz.
Ay bırakın Enes'in o.
Tamam tamam, sakin ol kızlar, aldım ben. Şimdi kim odun kırmak ister?
Ay tabii ki de ben kırarım. Yok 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 ben kırarım ben. Lütfen.
Aa, neyse kırın kırın hadi kızlar.
Ay çekil Enes istedi benden. Geçelim bakalım şuradan.
<laughs> Of ya. Ya bakın, takım arkadaşı olmalıyız. Takım çalışması yapmalıyız. Böyle olmaz ki. Herkes birbirine vurursa nasıl yapacağız biz bu işi?
Ay doğru söylüyorsun Enes. Evet doğru söylüyorsun.
Evet gelin, o yüzden takım çalışması yapalım, tamam mı? Sonrasında ben kimle birlikte olacağıma ben karar veririm.
Ay tamam.
Hadi kimse kimseye vurmasın. Şimdi yukarı doğru çıkmamız gerek. Hadi bakalım, bloğu olan koysun.
Ay Enes ben sana bir tane kalp atayım mı?
Nasıl? Tamam, teşekkür ederiz. Sağ ol. Şöyle alayım kalbi. Bakayım bir yiyeyim. Oo, canım arttı. Çok güzel bir şeymiş. Güzel. Tamam, buradan çıkalım hadi gelin kızlar. Odunla kırdık. Artık odunlarla birlikte diğer adalara daha hızlı gidebiliriz.
Evet bende bir sürü odun var.
Aa, kek de var. Yiyelim gelin kızlar şunu ya. Birlikte. Hadi bakalım. Güzelmiş.
Ay ne güzel. Evet çok güzeldi.
Aha, kamera kadın aferin sana bak. Kamera kadın nasıl çalışıyor?
Ay bana aferin dedi kızlar. Gördünüz mü, benim gibi olun. Ah, ben nasıl senin gibi olacağım?
İşe yarayarak tabii ki de.
Geçir bakayım beni kırayım o zaman.
Ah tamam, sakin ol. Tamam tamam tamam. Tamam, kimseye aferin yok o zaman.
Ah be Senin yüzünden hepsi speaker kadın. Of ya. Sus bakayım kamera kadın.
Allah Allah. Neyse tamam, odunlar yeterli herhalde.
Ay ben hiçbir şey yapmadım. Enes beni seviyor musun?
TV kadın harbiden sen hiçbir şey yapmıyorsun. Hiç seni sevemedim.
Ay tamam ben her şeyi yaparım şimdi senin için.
Tamam, her şeyi yaparsan o bu kılıcı niye çıkarttın bakalım?
Ay yani kılıçı ne yapacağım bilmiyorum ki. Bunlardan birisini öldüreyim mi?
Hayır, öldürme yok diyorum size. Gelin bakalım diğer adalar. Bakın kamera kadın nasıl yapıyor. Bakın onun gibi olun, onun gibi.
Ay tamam ben o zaman onun gibi olacağım. Ben de kesinlikle onun gibi olacağım. Dur bekle kamera kadın geliyorum.
Evet, herkes kamera kadın gibi olabilir. Şimdi ben buraya ne yapsam? Heh, lav ve su yeri yapabiliriz. Tamam, bunu da gelince yapalım. Şöyle bir uzatma yol çekelim şöyle buraya. Lav ve suyu da buraya yaparız. Burada ne var kızlar bakalım? Aa, ne oldu? Bakalım burada bir... Bitti mi? Yol bu kadar mıydı?
Ay bende biter mi blok? Gelin gelin.
Ha tamam, speaker kadına var.
Ay ben de geliyorum.
Tamam hadi gelin. Kim boğuluyor? Birisi boğuluyor muydu? Heh, kamera kadın ne oluyor?
Ay beni boğuyorlardı bunlar.
Dikkat et, çabuk yukarı çık. Heh, gel bakalım. Gel gel. Speaker kadın sen de gel. Heh, tamamdır. Tamam geldik sayılır. Evet, TV kadın sonunda işe yarıyor.
Ay teşekkür ederim. Ne demek? Al bakalım aç.
Açalım bakalım ne var. Kazma ve fırın çıktı. Kazma ve fırınla şimdi kızlar burada.
Ay bir de karesi çıktı bunlar be.
Durun durun durun. Burada demirden şeyler yapabiliriz. İsterseniz demir kılıç yapabiliriz. Ne dersiniz? Demir kılıç yapalım mı?
Ay çok iyi olur. Bence de çok iyi olur.
Ha, o zaman bir tane demir kılıç yapalım. Acaba bunu kime versek? En çalışkan birisine verelim. Kime verelim? Kim ister?
Ben çok çalışkanım. Bana vermek ister misin?
Neyse, herkes şimdi çalışkandır.
Evet ben de çalışkanım. Hayır en çalışkanınız benim.
Kamera kadın çok çalıştı evet ama neyse tamam. Şöyle yapalım, ben bu şeyi ben alayım kızlar. Hiç kimseyi kimseyi de vurmasın. Bu kılıcı ben kendime alayım. Nasıl fikir?
Ay olur bence de sen al. Sen çünkü her şeyin üstünden gelirsin.
Evet evet, sakin olun. Tamam, şunları ben alayım. Evet, odun olan var mı?
Ay ben. Ben de olmaz olur mu? Buyur.
Aha, TV kadın çok teşekkürler.
Ah, ben veremedim.
Ne, bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Şimdi bir tane çalışma masası yapacağım. Çok teşekkürler TV kadın.
Ben yapabiliyorum. Hem nasıl ben yapacağım? Geçelim be. Ben yapacağım izle.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Tamam bakın köpek balığı gelecek. Köpek balığı. Köpek balığı gelecek harbiden bakın. Neyse. İlk adaya giden benden bir tane kılıç kapar.
Ay ben giderim ben. Ben gideceğim. Geçilin. Ah, TV kadın gitti.
<laughs> Evet. TV kadın hayırlı olsun. Al senin yeni yeni kılıcın. Ay bunlar ne? Müzik kutusu. Hadi gelin kızlar, müzik açıp dans edelim.
Ay Enes ben seni dans edebilir miyim?
Herkes tek başına dans etsin. Hadi bakalım. Hu hu. Hadi bakalım.
Ay dans. Dans Enes seninle dans edelim. Hayır Enes ben seninle dans edeceğim.
Hadi gelin kızlar, beraber dans edelim. Hu hu. Dans ediyoruz evet.
Ay ne kadar güzel dans ediyoruz.
<laughs> Tamam. Tamam tamam tamam. Bitti bitti, dans da bitti, dans da bitti. Hadi bakalım şimdi diğer adalara doğru gidelim. Aha, kum adası buradan daha mı yakın bakalım. Evet, kum adasına buradan gidelim. Ne dersiniz? Bence de bence de.
Evet bu taraftan Gidelim.
Evet. İnşallah bir tane tekne bulup kaçabilirim buradan. Hadi bakalım kızlar, gidebiliriz.
Enes ne dedin?
Bir şey demedim ya. Yani devam edelim.
He, anladım ben.
Ha tamam, anlamış TV kadın.
Ne oluyor Enes'e kimse bulaşmasın bak.
Tamam. Oo, kamera kadına bakın. Ne güzel yapıyor.
Evet, benden iyi yapan yok.
Ha, kamera kadını yine düşürdüler. <laughs> Bakalım burada ne var? Sandığımız burada mı? Burada. Ne var bunda? Ha, su var ve blok çıktı. Blok yaşasın.
Ay geçin onların hepsini Enes alacak, tamam mı? Ay senin saçın başını yolarım ha. Gel bakayım, sen kimin saçın başını yoluyorsun ha? Ay Enes buyur. Böyle bir şey çıktı.
Bu ne ki acaba? <laughs> Bir bakalım ne varmış bunda. Aa, çanta! Çanta çıkmış. Süper süper ya. Birazcık şurada odun kıralım şöyle. Evet, dans edelim bir de. Daha odun kırarken. Ne güzel. Hadi bakalım dans dans.
Hu hu, dans ediyoruz ve odunları kırıp, pardon, taşları kırıyoruz.
Evet evet. Hadi bakalım kırdık. Şimdi hangi adaya gidelim? TNT adasına mı yoksa şu buz adasına mı?
Bence buz adasına.
Tamam, o zaman buz adasına, sonra kar adasına doğru. Ay pardon.
Ay sorun değil Enes, bana dokundun sen.
Tamam. <laughs> Ay, tamam ben geçeyim en iyisi.
Ay geçin Enes bana dokundu. Ay Enes gel elini tutayım birazcık.
Durun kızlar ya, Allah Allah. Ben ne yapacağım arkadaşlar bunlarla? Bir türlü kaçamadım da. Şuradan çaktırmadım bile. Ay merhaba.
Ay Enes merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ha, kızlar kaktüs kırabilir misiniz size zahmet ya? Kaktüs bakın arkada kaldı.
Ay hepimiz mi?
Kaktüs kırarsın. Aslında ne oluyor? Aa, kamera kadın şey yapıyor bize. Gelin gelin, yol çiziyor. Gelin bakalım kamera kadınla gidelim. Kamera kadın geldik bakalım.
Ay Enes gel bakalım. Burada bak bir tane daha sandığımız var artık. Buradan artık istediğimizi alabiliriz. Bakalım ne var.
Bakalım ne var? Aa, set çıktı. Kızlar bunu siz alın isterseniz.
Hayır Enes sen al bunu lütfen. Evet Enes sen al. Evet Enes sen al hepsini.
Tamam aldım ben. En iyisi ben alayım. Tamam. Şimdi kaktüs adasına dönelim bence. Kaktüs adasından TNT adasına gidelim. Ne dersiniz?
Ay geçelim be.
Tamam, kaktüs adasına gidelim mi?
Ay kaktüs adasına mı gideceğiz? Ya buz adık şey kış adasına gitseydik o daha yakın.
Aa, pardon, TNT adasına. Ama TNT adasına hiç gitmedik.
Ha, o zaman tamam TNT adasına gidelim bari. Ay evet TNT adasına gidelim. Hadi koşun.
Hadi herkes önden bakalım, koşun.
Hadi koşun önden, koş koş koşun kızlar.
Hadi bakalım koşun. Arkadaşlar çaktırmayın, ben şimdi buradan kış adasına gideceğim, çaktırmayın. Hadi kızlar koşun koşun.
Ay Enes hadi botlu kaçalım.
Yok yok, kaçmayalım.
Hey hey kaçma yok. Kaçma yok, seni öldürürüm kamera kadın.
Ah neyse, kaçma yok zaten ya. <laughs> Hadi gelin kızlar, TNT adasına gidelim. TNT adasına bir şeyler buluruz. Evet kızlar, hadi bakalım, botlarınız varsa hep birlikte gidelim.
Ay benimki kırıldı Az önce.
Ay beni niye aşağı attınız be? Allah Allah. Bu kızlar da delirdi ya.
Kim Enes'i aşağı attı bakalım? Geberteyim mi sizi?
Ay ne oluyor? TNT patlatıyor birisi. <laughs> Ah TNT. Eyvah.
Kim yaptı bana bunu? Gel buraya kamera kadın, öldün sen. Hayır kimse ölmedi. Ha ha.
Ah durun kızlar, yapmayın yapmayın. Tamam tamam, sakin olun. Tamamdır, sakin olun.
Kaçıyorum ben. Hu hu.
Ay kaçıyor bu arada speaker kadın.
Sen mi yaptın TV kadın? Ben niye yapayım, manyak mısın?
Hadi bakalım kamera kadın, sen de yüzmeye. Hadi bakalım, bu sırada ben de kaçayım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk, bunlar bu aralar birbirlerini dövüşürken ben kaçalım. Kaç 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 kaç.
Sen bittin, gel buraya. Ay kızlar yapmayın birbirinize. Vurmayın. Bence birbirimize vurmamalıyız. Enes'i sevmeliyiz.
Beni sevmeliyiz diyor. <laughs> Kaç kaç. Şu adaya gidelim bakalım arkadaşlar. Bu adada ne varmış.
Kızlar hadi gelin Enes'in yanına gidelim.
Of yine Enes diyor ya. Arkadaşlar ben şu adaya 10 tane blokla gidemem ki. Dur burada biraz odun kırayım. O sırada yine tekrardan döndüreyim bunları. Tamamdır, yaptım bakalım. Aha 32 tane blok çıktı. Bunlar gelmemiş daha. Oha niye gelmedi ki bunlar?
Ay kızlar ne yapıyorsunuz burada? Ay Enes'in yanına gidelim. Hayır Enes benim.
Eyvah. Kaçın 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 arkadaşlar beni fark etmeden.
Siz gelin bakayım buraya, Enes'i Enes'i boş verin. Ben size Enes'i öldüreyim de Enes'i alayım yanınıza. Ay sen kimi öldürüyorsun be?
Eyvah. Birbirlerini öldürmeye başladılar. Arkadaşlar bu iş çığırından çıktı. Galiba kaçma zamanı geldi benim. Kaçalım.
Beni sinirlendirmeyin bakın. Titan Clear'ı çalıştırmayayım. Ne dersiniz?
Eyvah. TV kıza bak. Titan Clear'ı çalıştırırım diyor. Arkadaşlar benim acil buradan kaçmam gerek galiba. Şu rengarenk adaya gideyim. Bu hepsinden büyük bir ada. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Bu ne? Anlamadım. Neyse neyse tamam, boş verelim. Şunlarla devam edelim arkadaşlar. Az kaldı zaten adaya. Şundan devam. Buna koyalım. Bundan bir şey yapamıyoruz. Yüzsem mi acaba bir şey olur mu?
Ah, gelin buraya. Siz bittiniz şimdi. Hoparlörümün tadına bakacaksınız. Gel bakayım sen benim kameramın tadına bak bir kız. Gel buraya gel. Seni öldüreceğim.
Eyvah. Öldürmeye başladılar arkadaşlar birbirlerini. Ben kaçma zamanı geldi benim. Hii, birbirlerini öldürmüyor. Hii, kamera kadını öldürmüş birisin galiba. TV kadın nerede? Görmüyorum. Ha, TNT ile patlatıyorlar. Hii, eyvah anladım şimdi.
Enes benim, tamam mı? Görüşürüz. Gel buraya sen bittin şimdi. TV kadın gel şunu öldürelim hemen.
Eyvah. Birbirlerini öldürmeye başladı. Hii, eyvah.
Geldim buraya, gel buraya kamera kadın. Hadi speaker kadın sen de gel buraya. Öldüreceğim ikinizi de.
Eyvah eyvah. Kaçma zamanı arkadaşlar. Bu ada ne? Bu ada ne böyle? Allah aşkına. En üstünde umarım bir şeyler vardır. Benim kaçmam gerek. Birbirlerini öldürüyorlar. Vallahi ben buradan kaçmazsam daha da kaçamam arkadaşlar. Bakayım. Oh, oh, İnşallah gelmiyorlardır. Bakayım nerede? Ha, sandık buldum. Bakalım sandıkta ne var? Aha, speedbot. Oh, hız botu çıktı arkadaşlar. Çabuk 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 bunu koymam gerek. Bakalım bunlar ne yapıyor?
Ay kızlar gelsiniz. Enes nerede onu bir Bence.
Oo, yolu yapmışlar bile. Çabuk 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 koy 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 koy. Koydum koydum koydum. Bakalım. Aa, buradalar. Ay bak kızlar, görüşürüz. Hepinizi seviyorum.
Ay Enes beni al. Hayır Enes beni al. Enes beni al lütfen.
Ay kızlar, görüşürüz, hepinizi seviyorum.
Ay beni seviyormuş. Ay beni de seviyormuş. Ay beni de seviyormuş Enes.
Kızlar görüşürüz, hepinizi seviyorum. <laughs> Kaçalım arkadaşlar, çabuk kaçmamız gerek. Şuradan bastım gaza, gidiyorum valla. Köpek balığı onları yemez umarım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Oh, son anda kaçtım valla. Bu bot anca bana sığar. Bu yakıt da anca beni götürür. Kendinize çok iyi bakın, kızları sattık gibi oldu ama. <laughs> Olsun böyle olsun. Sizleri çok seviyorum. Yanında çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Enes Arslan ailesine katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.